Demir sevimli hayvanı kanlar içinde buldu. Yaşanan olay özellikle çocukları çok korkuttu. T V yüz ekibi İstanbul Fatih'te olayın yaşandığı mahalleye gitti. Mahalle sakinleri şüpheli çocuklarımıza da zarar verebilirdi dedi.
Yazık, çok yazık ama yapanlar da insan diyemem.
Mahallenin maskotuydu, bıçaklandı. Polat Alemdar isimli köpek neredeyse ölüyordu. İstanbul Fatih'te akıl almaz bir olay yaşandı.
Saat on yedi sıralarıydı. Fatih Cibali Mahallesi'nde herkes tarafından çok sevilen sekiz aylık Polat isimli köpek yabancı uyruklu bir kişi tarafından bıçakla yaralandı.
Köpeğini kanlar içinde bulan on altı yaşındaki Fahrettin Demir yaşananları anlattı.
Burada oturuyorsunuz zaten. Köpek buradaydı, dışarı sizden habersiz mi çıktı? Nasıl oldu?
Serbest gelsin dedim, hava alsın köpek. Sonra sabah oldu, köpeğin biri gelmiş kapıyı açmış, köpek dışarı çıktı. Bir tane adamın biri gelmiş köpeğimi sevmiş, köpeği alıp eve götürmüş.
Köpeğini aramaya çıkan Demir çok sevdiği Polat'ı komşusunun evinde kanlar içerisinde buldu. Gördüğü manzara karşısında neye uğradığını şaşırdı.
Gittim adamın evine, baktım adamın elinde bıçak var ve köpeğim onun yanındaydı.
Elinde bıçakla mı?
Evet, elleri kan.
Köpek neredeydi?
Köpek o anda o adamın yanındaydı, banyoda lavabonun arasına girmiş.
Ha, köpek.
Köpeğimi kanın içinde görünce bir an ağladım. Çok ağladım.
Kan donduran olay işte bu evde gerçekleşti. İddiaya göre şüpheli köpeği sevme bahanesiyle oturduğu bu eve getirdi. Ardından da banyo tarafına götürdü ve zavallı hayvanı kulağından ve boynundan bıçakla yaraladı.
Köpeği işkence eden yabancı uyruklu adamın ev sahibi olay yerine gittiğimizde evi temizliyordu. Şüpheli dört yıldır kiracımdı, olayı duyunca çok şaşırdım dedi.
Bak ben temizliği yapıyorum. Buradaki hep kanın içinde kalmıştı. Oo, hep kanın içinde kalmıştı.
Serkan bir bak.
Ben sabahta beri temizlik yapıyorum.
İçeride banyonun olduğu tarafta değil mi?
Ha, banyo olduğu taraftan olmuştu.
Farklı bir davranışını görmediniz mi? Çünkü mahalle sakinleri alkollü olduğunu, zaman zaman çocuk, çocukları da yanına çağırdığını söyledi ve herkes çok korktu.
Koruyordum. Yok yok yok, öyle bir şey yok. Çocuklara çağırma yoktur.
Yani çocuklar çok tedirgin. Her gün sokakta top oynuyorlar yani. Çağırıyor onları. E çocuklar ne anlar?
Çocukları da mı daha önce çağırdı?
Çağırıyor, bir şeyler söylüyor onlara.
İhbar üzerine olay yerine polis ekipleri geldi. Şüpheli gözaltına alındı. Yaşanan olay mahalleyi ayağa kaldırdı.
Ya bugün yarın köpeği yapan bizim çocuklarımız da yapar.
Korktunuz mu olayı?
Çok korktuk tabii. Hem bizi, hepimiz mahallece korktuk biz. Öyle maalesef. Yani yarın bir gün ne olacağımızı, sonumuz ne olacağını bilemeyiz.
Vallahi bizim mahallemiz aslında mükemmel bir yer ama şimdi ben bunu ilk defa şu anda gördüm. Çok üzüldüm. Hayvan yazık.
Yaralı halini şu an.
Yazık, çok yazık ama yapanlar da insan diyemem.
Çocuklar çok korktu.
Çok korktum bir de köpeğe bir şey geçecek diye.
O insan gibi onu öldürdüğü zaman biz çok korktuk. O sevimli bir köpek. Herkes onu seviyordu.
Yani köpeği seviyorduk ama adam böyle bir şey yapmasın. Canilik resmen.